Hocam hoş geldiniz öncelikle. Bugün Kıbrıs'ta deprem dirençli Kıbrıs panelindeyiz, söyleşisindeyiz. E, deprem dirençli Kıbrıs ne demek? Bir ülke nasıl deprem dirençli olabilir ve veya nasıl depreme direncini arttırabilir?
Şimdi deprem dirençli Kıbrıs demek, büyük bir deprem gerçekleştiği takdirde o depremin hasarını, zararlarını minimum ölçüde atlatan kent veya ülke demektir. Ben deprem dirençli Kıbrıs deyince, Kıbrıs büyük bir depreme maruz kaldığı zaman çok minimize bir hasarla kurtulmasını kastediyorum.
Evet.
Yani siz gereken, elbette her kent depremde zarar görür belli ölçüde ama bu zarar minimum ölçülerde ise seni çok üzmeyecek, korkutmayacak, geciktirmeyecek ölçülerde ise her şeyin minimize olmuş olur. Aksi halde düşünün, bir depremde yüz binleri feda ederseniz o zaman deprem güçlülüğü gücü yok demektir. Ben onu kastediyorum. Depremde bunu yapmak mümkün. Yani bütün ülkeleri, belli Kıbrıs boyutunda bir ülkeyi, Kıbrıs kentlerini deprem dirençli yapmak mümkün. Bunun yolları da var. Bilim ve teknolojide gelişmiş ülkeler bunu beceriyorlar. Halk, devlet ve belediye omuz omuza, el birliğiyle, işbirliğiyle, gönül birliğiyle bu işi yapabiliyor.